Herkese merhaba. Şimdi daha demin kodlarını tam anlatamadım ama şimdi uygulamalar gösterdiğimde daha rahat anlayacaksınız. En büyük ve en küçük basamağın çalıştırmasını göreceğiz. Projeyi çalıştıralım. Projemiz buraya geldi. Şimdi buraya bir tane ne gireyim? 6, 5, 4, 3, 2, 1 girdim. Şimdi bu sayıda ne mesela? En büyük basamak. Burada en büyük basamağa tıkladığımda en büyük basamağın yüz binler basamağında, yani 654.321 sayısının yüz binler basamağında olduğunu gördük. Mesela burada en küçük basamak diyelim. Buna tıkladığımızda en küçük basamağın birler basamağında olduğunu gördük. Ve bunun tersini göstereyim. Tekrardan en küçük basamağa bastığımda gördüğünüz gibi tekrardan en küçük sayı 1 ama yüz binler basamağında olduğunu görüyoruz 1'in. Şimdi bunda en büyük basamak dediğimizde en büyük basamağın 6, onun da birler basamağında olduğunu görüyoruz. Mesela rastgele bir sayı girelim. Kaç basamaklı oldu? 3, 6 basamaklı. Mesela en büyük basamak dediğimizde en büyük basamak 9. Yani en büyük ne basamağı yap? En büyük sayı 9. Onun da binler basamağında olduğunu görüyoruz. Burada da en küçük basamağı hesapla dediğimizde en küçük sayının 2, birler basamağında olduğunu görüyoruz.